Hepinize merhaba arkadaşlar. Söylediğiniz gibi birinci videomda Batuhan var. Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk.
Bugün kanalımızın ilk videosu olan SG videosundaydılar. Bugün konum kanalımızın hangi serileri olacak, yani kanalımızın dediğim gibi yani Batuhan'la bu kanalda ortak bir kanal açtık, yani böyle gelişeceğiz beyler. Kanka hop anam. Golden Apple falan aldım. Ölüyorum. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim, başka bir şey istemiyorum. Ölmedim, tamam. Çok nice hocam. Hop. Lan chest açılmıyor. Bug oldu herhalde. Batuhan seni de gördüm kanka.
Tamam, ben otoparka gidiyorum.
Kaç tane? Aa tamam aga, adam var ama çok dikkat et. Ben de şuradan şöyle gireyim. Şuradaki chest'i alayım. Bilmediğim bir rotaya geldim.
Baltası var. Target atıyor.
Aga kaç. Bende Golden Apple var. Olta molta da var. Ölme. Bayağı da dönüyoruz beyler burada. Aygo gel aga, gördüm seni. O sesleri almamalı. Timler mi onlar, baksana be.
Aga bu adamlar öldürür bizi.
Adam nerede?
Yukarı çıktı.
Çık aga çık.
Aa taş kılıç. Al, balta da var sana. Aga sana balta var.
Adam burada aga, setini giymeden chest açtıklarını arkalayalım şöyle. Aga öldüm.
Kaç kaç.
Aa, rekt attım, yes be. Tamam aga, çok iyiyim. Nice hocam beyler. Naked'ken kestik adamı. Aga sana da al. Şunlar kaldı. Hop. Şu da var sana. Beyler burada Moragana diye bir tane texture pack'teyim. İsmini pek bilmiyorum yani. Batuhan attı. Kullan dedi. Çok güzel texture pack dedi. Ben de kullandım. Gel aga gidelim şöyle.
Berke üşenir, ben koyarım linkini aşağı.
Aynen, ben üşeneceğim beyler, büyük ihtimalle koymayacağım. Ya da telif yiyebiliriz kanka. Bence ismini koyalım. Linki koymamıza gerek yok yani. İsmetin ortadayım, haberin olsun. Adam var lan burada, full iron set. Kesebilir miyiz?
Geliyorum dur.
Aga gel ikili team keseriz bence. Oltan var mı senin?
Gapple var. Yok, olta yok.
Keseriz gel aga, keseriz. Rekt o. Rekt rekt. Ölme sakın ölme. Helal lan helal.
Al Gapple.
Niye attın ki?
Bende var.
Benim canım full.
Tam bende iki tane vardı, birini sana
Kanka al, olta var.
at.
Sende kaç tane gapple var?
Bir tane.
Bir tane mi? Bende iki tane var. Atayım sana.
Fark etmez.
Al aga, bende iki tane var. Hop şunu da koy. Al Aa FNS'in, o FNS benim. Çok nice ya.
Gel şuradaki tier 2'yu almış mı acaba? Bakalım bir.
Konuya başlayalım mı?
Olta falan var, bakacaksan yani alacaksan.
O demir kask.
Giy aga.
Dur aga bekle bir dur. Bu adamın bilmediği bir Türk var.
Şurada değil mi?
Al.
Almış. Gel pantolon veren yere gidelim aga. Ver büyük ihtimal yani bu kanalımızın ilk videosu olduğundan dolayı şöyle güzel bir like patlaması bekleyeceğiz yani.
Gençler sıra sıra videolar çekeceğiz.
Aynen bunu söylemeden olmaz yani. Bir o çekecek bir ben çekeceğim yani. Her iki yüzden de izleyeceksiniz videolarımızı.
Dur aga bekle.
Nereden de giriş burada? Hah buradan gel, buldum. Ben hiç ama burayı yapamıyorum, haberin olsun. Sen yapabiliyor musun?
Nereden girdin lan?
Geliyorsun değil mi?
Girdiğin yeri bulamadım.
Gel ismime bak, ismime. Arkandayım, arkanda. Bak aşağı in bir. Hah şuraya bak gel. Sen şifresini biliyorsun değil mi buranın?
Galiba.
Tamam abi, galibaya gerek yok bizim burada. Yani biliyorum demen lazım. Tamam.
Biliyormuşum hadi iyi. Aga.
Niye vermedi?
Şeyde de böyle altın sword'da da böyle hatalı.
Tamam o zaman gel gidelim. Hiç uğraşmaya gerek yok ya. 8 kişi kalmış. Full set gibiyiz.
Şu an iyi.
Gibiyiz.
Bana bir ayakkabı lazım.
Iron kılıç yapacağım. Gel bir ortaya gidelim istersen. Gel şuradaki tier 2'ye gidelim. Neyse konudan bahsedelim mi aga?
Bahsedelim.
Beyler kanalımızda hangi videoların gelmesini istediğinizi söylemeniz gerekiyor. Biz yani banka olarak yani sürekli olarak SG videoları gelecek. Ama yani öbür videoları siz belirleyeceksiniz. Mesela ne gelmesini istiyorsanız serileri mesela yazabilirsiniz. Niye orada kaldın lan sen?
Chest'leri aldım aşağıda.
Tamam gel ben de şuradaki tier 2 alayım. Yani beyler banko serileri belirlerseniz harbiden çok iyi olur. MCSG'de aşırı lag olduğundan dolayı Badlion'dayız. Hep I I diyorum.
Bir de Berke donar bekliyorum da o yüzden.
Neyse. Kanka gel, sana eşya var.
Dur bekle.
Ortada adam yok herhalde. Bakayım şöyle bir. Attım aga şuraya ayakkabıyı al. Şöyle çanklarımızı biraz yükselteyim de kaliteli olsun. Heh. 1.8'im bu arada. Batuhan da 1.7 takılıyor. Şuraya atlasam ölür müyüm ki acaba?
Aga ortada adam var.
Var mı?
Var. F3 alayınca öldü.
Abi ya. Atla atla gel atla. Ya leader set aga atla ya. Of. Ben de full set sandım.
Al onu.
Aga vuramadım. Buz, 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 buz. Tamam, bu bizde.
Sen adama vurarken yavaşlıyorsun o yüzden.
Katniss, tamam, adam var. Dikkat et, full set var arkanda. Ya arkamda değilmiş lan. Nerede bu? Şunları al. Olta falan çıktı. Evet, oku da al.
Aga şu an envanterim çok kötü.
Aga ben de boşaltıyorum bak.
Adam tüm çok kötü.
Dikkat et, yakalanmayalım ikimiz. Gel aga. Hemen şuradan ben bir sword yapayım.
Ben bir F3 çekeyim.
Çek.
Yok adam.
Diamond'ın var mı?
Yok.
Tamam, ben Iron Sword'u yaptım. Çok iyi. Şimdi ne yapabiliriz? At.
Bende de iki ayrım var, dur ben.
Adam var, adam, adam, adam var, adam, adam. Helal, çok nice arkalama yaptık.
Diamond Sword.
Pingim aşırı fazla ya. Helal be. Vallahi helal. Gel aga.
Bu da benden gelsin.
Klasik bir oklayış oldu. Çok iyi. Ver büyük ihtimalle al aga sen şu chestplate'i. Bu video bugün atacağım beyler yani. Yüksek ihtimalle atarız yani.
Aga adam geliyor. Çok.
Adam mı geliyor? Canın full mü? Aga ya böyle adamlar adam geliyor deme. Adam var da yani. Oo, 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 ölme sakın ölme. Korkuyorum öleceğim diye. Gel aga al sen şunu.
Dur.
Ben bir Diamond Sword çakayım şuradan direkt.
Bende var Iron Sword.
Tamam birleştir aga, kimseye gitmesin. Hop şunları da şöyle yakalım. Nice. Hop.
Kurabiyeleri atayım ben.
Beyler yani dediğimiz gibi hangi serinin gelmesini istiyorsanız söyleyin. Biz hemen çekelim. Tamam, deathmatch de başlıyor. Çok iyi. İkili teamimiz deathmatch'te. Karımız var. Adamları görebiliyor musun? Bende gözükmüyor.
Bende de gözüküyor.
Büyük ihtimalle şu aradalar bak.
Benim yanımda da olabilir. Aynen.
Aa burada lan.
Aga ikisi bir burada.
Oha oha, hacker hacker hacker. Hacker lan. Hacker aga aga hacker aga hacker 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 hacker.
Aga öleceğim. Al onu.
Aldık. Beyler bir videonun sonuna geldik. Hangi serileri istiyorsanız yazmayı sakın ve sakın unutmayın. Videoda 15-20 like bekliyoruz. Sizleri seviyoruz ve bay bay.
Görüşürüz.